Hepinize merhaba arkadaşlar, bak gel sizlerle PKXD oynuyoruz. Ama arkadaşlar bakın ben Çınar'ı çevrim içi buldum. Ve Çınar'a kışkırtma yapacağım. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, ilk başta ben ona ışınlanıyorum ki kışkırtma yapabilelim. Hadi bakalım arkadaşlar, çok iyi olacak. İlk önce Crazy Run'a gideceğim. Ve orada bir şaka yapacağım. Yani kısacası kışkırtma. Onu sinirlendirmeye çalışacağız. Ve bu arada bilmiyordum benim geleceğimi de. Neredeymiş? Nerede bu? Orta yerde. Arayalım bakalım. Neredesin? Dünyada mı, evinde mi? Benim evimde mi? Nerede? Bir dakika. Arkadaşlar ilk önce orada gördüm. Merhaba. Bakın uçuyor. Çınar alo. Aa, seni görmek güzel. Seni özledim. La ben sana mı diyorsun? Seni özledim. Seni görmek güzel. Nasılsın diye soracak kesin. Şey yazalım bir de. Nasılsın? Nasılsın? Hadi çabuk yaz. Ha, yazdı mı? Yok. O da az önce 313'tü. Dur ben de yazayım. Ben de. Sıra bende. Nasılsın diyelim. Nasılsın? Nasılsın? Alo. Birazdan iyi olmayacaksın. Crazy Run'a gidelim diyeceğim çünkü ilk şeyim Cara'dır. Crazy. Cray. C. Cır. Car. Dur. Crazy Run. Dur ya, beni takip et yazar. Beni takip et. Dur araç çıkarayım hatta arkadaşlar, bir dakika. Özgür TV. Bir.
Evet. Kışkırtmamız son hızla devam ediyor arkadaşlar. Hızlı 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 Crazy Run'a gideceğiz. Ve göreceksin, şimdi söyle bir sürpriz olsun diyorum. Koş koş koş. Çok heyecanlıyım. Çünkü Çınar'ın hiç haberi yok. Ve inşallah aramaz. Ama telefonun şarjı bitti galiba yani. Bir başka bir telefondan konuşuyor, başka bir telefondan oyun oynuyor. O yüzden de konuştuğu telefon şarjı bitmiş olabilir, o yüzden aramıyor. Gel gel. Crazy Run. Tecarize değilmiş. Rise. Gitti. <laughs> Arkadaşlar. Şu anda Crazy Run'da bakalım. Bir dakika, tekrar ışınlanalım. Çünkü şu anda ışınlı değiliz. Arkadaşlar, Crazy Run'a gitti. Bir dakika ya. Acaba ne zaman gelecek? Bir dakika, nerede, dışarıya çıkalım, gelecek mi merak et. Bu arada ben ona ışınlanamıyorum. Davet atarsam inşallah daveti gelir. Zalim atalım. Geri girelim. Arkadaşlar. Yok oldular. Geri de gelmiyor. Bir dakika arkadaşlar, ben Çınar birlikte tekrar alıp geliyorum. Arkadaşlar, şimdi ışınlandım Çınar'a. Nerede bakalım? Kışkırtmanın daha başları Çınar'cığım. Hadi iyiydin. Hadi iyiydin. Neyse. Beni takip et diyelim. Beni. Ho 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 ho. Şimdi nasılsın? Kötü mü yazacak bakalım. Şimdi nasılsın? Nasılsın? Neyse. Neyse, yokmuş. Gel yazacağım. Gel. İyiyim yazıyor hala ya. Gel gel. Biraz da ben seni kötüleştireceğim. Göreceksin.
Şimdiki daha ağır, ağır olacak. Gel gel Freezing falan oynayalım bu sefer. Gel. Gel. Heh. Evet, bu arada biz Çınar'la Cadılar Bayramı'na hazırız. Yaşasın. Bakın şimdi yine çıkmayacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Ay çok güzel olacak. Aa bu canavar mıymış? Ben bu şey robot zannediyorum. Herhangi bir şey seçelim sonrasında geri çıkacağız. Aa Çınar da burada. Neyse yapabiliriz belki. Yapacağım şey çünkü geri çıkacağım. O burada sabahtan beri oynuyor olacak. Ben çıkacağım sonra yukarıdan da izleriz. Aa bu eski şey gibi değil ki. Çınar'dan ayrılacağım. Beni görmemesi için bir yere gideceğim. Sonra da oyundan çıkacağım. İnşallah beni takip etmez. Biz sıfırız bu arada. Ay ya beni takip ediyor. Çıktım. Çık. Hadi çık hızlı çık. Oo arkadaşlar bakın neredeymiş? Freezing Panda mıymış? Yine ışıllı değiliz tabi. Onun çıkmasını bekleyeceğim. Freezing Panda. Ya da hala oynuyor. Keşke eski yer olsaydı. Eski yerde. Bu arada arkadaşlar o çıkana kadar ben bir şey yapmak istiyorum. Gelin gelin. Onun çıkmasına daha çok vardır. Çünkü ben evime bir tane tuzak hazırlayacağım. Şimdi bir dakika hangi evim olsa? Bu pastane evi olsun. Gelin. Evet girdik şimdi bakın ne yapacağız biliyor musunuz? Durun şunları kaldırayım. Şimdi buraya bir tane barikat yapacağım. Ve giremeyecek evin içine sinir olacak. Bir dakika bir dakika. Ben şuradan böyle iyice çıkayım da. Evet. Şimdi bu barikat nasıl olsun? Ya bu arada Çınar şarjı bitti bitmedi bilmiyorum. Belki bilmiyorum yani. Şu anda şarjdadır ama şarjı vardır. Şimdi barikat böyle olacak. Ben bu barikatı hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi inşallah eve gelebilir yani gelmeye çalışabilir. Çünkü şöyle bir barikat kurdum.
Eve gelemeyince ağlayacak kesin. Biz de balonla onu izleyelim. Bakın. Neredeymiş? Derin isimli nerede? Aha, orada arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın. Glitch süpürgesiyle uçmaya çalışıyor. Uçtu mu lan? Yok. Aa! Görüyor musunuz? Değişik değişik hareketler yapıyor. Şu anda kesin sinirden çatlamıştır. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Aa, herhalde diğer kapıdan girmeye deneyecek. Ha, buradan giremiyor bakalım. Bakalım şu an nerede ya? Dünyada mı? Yo, hala burada. Ha, şimdi orada görüyor musunuz? Şimdi buradan deniyor. Aha. Giremezsin. Tamam tamam ya. Hadi açtım. Açtım. Gel gel, kıyamam ben sana. Bir şey yazak. Kanalım. Ha. Dur. Gelsene kız. Nerede lan? Ha. Ay. Merhaba. De. Merhaba. Dur. Merhaba. Merhaba. Sen. Sen de. Merhaba diyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzu ben size abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.